Şiir, gökkuşağının yedi rengini, çocuk gülüşlerini aramaktır. Şiir, anka kuşunun kanatlarında uçsuz bucaksız gökyüzünü seyre dalmaktır. Şiir, yeni gelen güne umutla merhaba demektir. Biz Çankaya MKB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri okulumuzu, öğretmenlerimizi ve arkadaşlarımızı çok özledik. Bu özlemimizi size 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılında şiirle iletmek istedik.
Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadıkların kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret. Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün mesele Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte.
Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu, ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin. Ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacaktır. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil, ölmek de.
Umut vadeden şiirler yazmak isterdim. Ama ne varsa yitirdim birer birer. Gökyüzüne bakamaz oldu ruhum. Belki suç biraz da benim. Ama bir yanım hala masum. İçimde tuhaf bir sıkıntı hep var. Nerede ne kadar keder varsa hepsini toplamışım. Kendime ıssız bir ölüm arıyorum. Bu yalnızlık bir cinayet mi? İçimi üşütüyor bu yalnızlık. Bu az az öldüğüm akşamlar sessiz arkadaşım benim. Kurtulamadığım bu sağır akşamlar. Nerede bitiyor bu sonsuz? Beni aydınlatacak yağmurlar yağana kadar, aydınlık bir sabaha kadar. Çok az öleceğim her akşam.
Ben seni sevdim mi? Sevdim. Kime ne? Tuttum ta içime oturttum seni. Aldım, okşadım saçlarını öptüm. İçtim yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncu. Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil, hiç doymayan bir şeydi bu. Ben seni sevdim mi? Sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım, bütünlendim. Biri vardı ağlayan gecelerce. Biri vardı sana tutkun. O bendim.
Ben seni sevdim mi? Sevdim. En büyük, en solmayan güller açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin sen benim boz bulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Öyle ya, bir çizgiye vardım seninle beraber ve bir gün orada yitirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Ya sen beni?